Arkadaşlar günaydın. Hakkıyla kat gün on dört olması lazım. Artık karıştırmaya başladım. Şimdi ben kalktım. Saat yedi yirmi geçiyor. Hemen bir kahve koyup kardiyoya geçiyorum. Ondan sonra eve geliyoruz. Ders çalışıyoruz. Sınava gidiyoruz. Akşam geliyoruz. Derse devam. Yarın gene finaller var biliyorsunuz. Birkaç günü birlikte atacağım. Çok fazla bir şey çekemeyebilirim. O yüzden şimdiden kusura bakmayın. Abi dudaklarım da botokslu gibi yani kurumuş. Neyse dediğim gibi o zaman yani biraz tempolu günler başlıyor. Kardiyodan sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar, kardiyodan geldim, saat dokuz buçuk tam. Gene klasik altı beyaz iki sarı, kırk altı gram yulaf tatlandırıcı tarçın, sebze. Şimdi hemen bunları yiyip ders çalışmaya oturuyorum. Bugün sınavım var, yarın iki tane sınavım var sonraki günlerde. O yüzden çok yoğunum, kusura bakmayın. Ama şu sınavlar bitsin. Güzel videolar gelecek inşallah. Evet arkadaşlar, antrenmandan geldim. Bugün çok fazla çekim yapamadım. Saat yediye geliyor. Ee, biliyorsunuz yoğunum bu hafta bayağı. Şimdi burada yüz yetmiş tavuk, otuz dokuz gram pirince denk patlak. Maltodextrin böyle bir tatlı gibi yaptım. Şekersiz içecekten devam. Şimdi bunları yiyeceğim. Sonra derse oturacağım. Yarın iki tane çok önemli sınavım var. O ikisini atlattıktan sonra biraz daha rahatlayacağız. O zaman hadi gittim ben. Evet arkadaşlar, saat on iki. Burada bir ölçek protein tozum var. Burada da altmış gram civarı tavuk ve yeşillik sebze. Normalde bu öğün öğünümde yok biliyorsunuz. Ama niye koydum? Koçla konuştum. Biliyorsunuz final haftam ve bu gece geç yatacağım. Herhalde iki üç civarı. O da dedi ki karbonhidrat ve yağ içermeyen tamamen proteinden oluşan bir öğün tüket. Çünkü biliyorsunuz kas protein sentezi yüksek kalmalı ki kas kaybetmeyelim. Madem uyumuyorsun, uyumadığın saatte de protein tüketebilirsin dedi. Sadece protein. Dediğim gibi yağ yok, karbonhidrat yok. Sıfır. Böyle şimdi bunları yiyeceğim. Sonra iki üç saat derse oturacağım tekrardan. Ondan sonra da yatacağım.
Arkadaşlar günaydın. Saat sekiz buçuk. Ben yedi buçuk gibi kalktım. Dün gece iki gibi falan yattım. yedi buçukta kalktım. İşte son gördüğünüz öğünü yaptım. Saf protein, ondan sonra işte ders mers. Kilo falan ölçülmeyeceğim bu sabah çünkü biliyorsunuz dün ekstra bir öğün yaptık. Üstüne fazladan tuz almış olduk. Hem ekstra öğün hem ekstra tuz hem geç yattık hem stres. Yani o yüzden şu an tartıya bakmayacağım. Herhalde bugün çarşamba. Yarın sabah bakarım tartıya. Böyle şimdi kahvaltı edeceğim. Sonrasında yavaştan hazırlanıp okula gideceğim. Gerçekten çok stresliyim. Çok fazla çekim de yapamadım. O yüzden yani en azından birkaç günü birleştiriyorum. Yani video uzun olacak. Bugün antrenman videosu da koyacağım videoya. Unutmazsam. Çünkü yarın aşırı önemli bir sınavım yok. Sonraki gün çok önemli bir sınavım var. O yüzden bugün bir tık çok az bir şey daha vaktim var. Böyle dediğim gibi şimdi kahvaltı edeceğim. Bildiğiniz üzere gene klasik. Bugün altı beyaz, iki sarı, kırk altı gram yulaf. Onları hazırlayacağım. Yiyeceğim. Yarın yüksek karbonhidrat günü. Hem videoda da değişiklik olmuş olur. O yüzden asıl <laughs> videonun parçası herhalde yarın olacak. O zaman ben kahvaltı edeyim, okula gideyim, sınavlarıma gireyim. Artık dönüşte çıkışta görüşürüz.
Evet gençler, iki yüz gram tavuk, saat dört buçuk. Vallahi ikinci öğünüm sabahtan beri. Şimdi bunu yiyeceğim. Bir buçuk saat, iki saat sonra büyük bir iki öğünün birleşimini yapacağım. Büyük dediğime bakmayın. Makine çalışıyor. Kusura bakmayın. Şimdi dediğim gibi bunu yiyeceğim. Kardiyodan geldim. Evet gençler, saat dokuz yirmi geçiyor. Bildiğiniz üzere iki pirinç patla, on beş gram badem ezmesi, üzerlerine tatlandırıcı koydum. Toz tatlandırıcı. Yarın yüksek karbonhidrat günü, gerçekten <laughs> heyecanlıyım. Hemen yarın olsun. Son öğün olarak bunları yiyeceğim.
Arkadaşlar günaydın. Hakkıyla kat gün on altı olması lazım. Ee, biliyorsunuz videoları birleştirdim. Dün kilo ölçmemiştik. Bugün gördüğünüz seksen nokta kaçtı lan? beş miydi? <laughs> seksen nokta beş falan çıktım. Güzel. Bence gayet iyi. otuz gün kattaki aslında yetmiş dokuz buçuk civarları oluyor bu. Çünkü o zamanlar kreatin kullanmıyordum. Şimdi kreatin kullanıyorum. Arada ben o yüzden e, hakkıyla katla kıyasladığım için yani kafamda kıyaslıyorum. Öyle şey yapmıyorum. Hani o zamanki aşağı yukarı nasıl göründüğümü falan anladınız siz. O yüzden hakkıyla kattaki yetmiş dokuz buçuk kilo civarlarındayım. Bakalım, daha yolumuz uzun. yirmi altı günümüz var. Pardon, yirmi dört günümüz falan var daha. yirmi dört gün sonra nerede olacağız merak ediyorum. Böyle şimdi saat sekize beş var. Ben bir hazırlanayım, kahve içeyim, bildiğiniz üzere kardiyo. Ondan sonra artık görüşürüz. Bugün yüksek karbonhidratlı gün. Mutluyum. Bugün, bugün yüksek karbonhidratın şerefine antrenmanımı bile çekebilirim. <laughs> O zaman artık gün içinde kahvaltıda en yakın büyük ihtimal görüşürüz.
Evet, saat dokuz buçuk. Burada güzellik nedir ya? doksan iki gram yulaf ezmesi. dört yumurta beyazı bir sarısı oluyor. Şimdi buna on gram protein tozu ekleyeceğim. Normalde biliyorsunuz altı beyaz iki sarıydı. iki beyazı düştüm. Onun yerine buraya on gram protein tozu ekleyeceğim. Tat versin diye. Bir de lafla güzel oluyor. Üstüne bir de tatlandırıcı tarçın. Öf. O zaman kahvaltıdan sonra falan artık bir yerlerde görüşürüz. Evet, şimdi antrenmana çıkıyorum. Bacak günü. Daha kahvaltıda sadece aldığım yulaftan aldığım karbonhidratla duruyorum. Hemen bacak antrenmanına atıp gelmek istiyorum. Bugün antrenmanı da çekeceğim. O zaman antrenmanda görüşürüz. Sadece kahve içtim bu arada. Geçen bahsettiğim siyah eşofman Dipa ve bere Merton alabilirsiniz. Evet, burada leg extension yaptım.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it in.
Evet gençler, saat altıya on var. Antrenmandan geldim. Burada biliyorsunuz sabah pirincimi yiyememiştim. iki yüz gram pirinç var. yüz yetmiş gram ya da yüz kırk gram civarı bir tavuk olması lazım. Üzerinde brokoli ve şekersiz soslar. Şekersiz içecekten devam. Böyle şimdi bunları yiyeceğim. Sonrasında artık akşamda son öğünü gösteririm. Antrenmanla ilgili de biraz konuşacağım. <laughs> Bakalım. Evet arkadaşlar, saat sekize on var. Son öğün sekiz pirinç patlağı, on beş badem ezmesi, protein smoothie ve maltodextrinden sos. Dediğim gibi saat sekize beş var. Şimdi bunları yiyeceğim. Sonra bir yirmi dakika yarım saat sonra da yürüyüşe çıkacağım.
Arkadaşlar günaydın. Hakkıyla kat gün on yedi olması lazım. Artık günleri karıştırdım. Bugün cuma. Büyük ihtimal artık bu videonun bugün son günü olur. Yarın yüklerim diye düşünüyorum. Şimdi ben kalktım, saat beş buçuk oldu. İşte koça form falan attım. Bugün sınavım var. Şimdi sınavıma çalışacağım. Dün akşam çalıştım işte. Bugün de çalışacağım. Ondan sonra gün içinde konuşuruz. Akşam da artık vedalaşırız. Dediğim gibi o zaman ben şimdi derse geçiyorum.
Evet gençler, saat iki, burada e, ikinci öğünüm var bugünün. En son yedi buçukta yedim, yani siz düşünün artık kaç, altı yedi saat civarı bir şeydir yemek yemiyorum. Hemen şunu yiyeceğim, ondan sonra biraz konuşalım. Ondan sonra sonraki öğünler, sonra veda. Dediğim gibi burada yüz otuz gram civarı kıyma var, yetmiş gram pirinç, domates, işte sebze. Kreatinimi içtim üç gram, bugün off day. kırk beş dakika <clears throat> kırk beş dakika kardiyo vardı sadece. Neyse ben hemen yemeğe geçiyorum. Evet arkadaşlar, yemeğimi yedim, gördüğünüz kıyma pilav. Bugün daha doğrusu bu videoyu bitirmeden, tabii sizler için belki birkaç dakika ama benim için artık günler oldu. Ee, bitirmeden böyle biraz konuşmak istedim. Araya biraz muhabbet sokalım. Atletle duruyorum bu arada. <laughs> Sporcu atleti olsa beğenirdiniz ama bu Türk atleti. Gene benim boş espriler başladı. Neyse. E, ne yaptım? İşte biliyorsunuz zaten siz de gördünüz az çok. Yani bayağı yoğundum bu hafta. Full final işte. Final yani bu kadar. Biliyorsunuz normalde çalışıyorum. Bu hafta işe de gitmedim. Sınavlarım olduğu için. Böyle yani şey üstüne konuşacaktım ya. Bu arada formu göstermeyi düşünüyorum. Ne zaman? Ee, önümüzdeki hafta birinci ay herhalde oluyor. Dördüncü hafta daha doğrusu. Pardon. Önümüzdeki hafta çarşamba yirmi dört Ocak'ta üçüncü haftamız doluyor. O zaman üç buçukuncu haftada artık formu gösteririz. Şu an iki buçuğa yaklaşıyoruz. Konuşmak istediğim konu e, pre-workoutlar. Görüyorsunuz bir haftadır çok yoğunum. E, yeri geliyor saatlerce yemek yiyemiyorum. Tabii günlük kalorileri gene ayarlıyoruz ama yeri geliyor beş altı saatlik açlığın üstüne antrenmana gidiyorum ama en fazla kahve içiyorum. Pre-workout kullanmıyorum. Zaten size de demiştim. Cut serisinde ikinci haftadan sonra hatta dayanabilirsem üçüncü hafta başlamayı düşünüyorum. Pre-workoutlara, işte yardımcı şeylere demiştim. Öyle de gidiyor. İkinci hafta işte bitti. Artık üçüncü hafta belki yavaş yavaş, çünkü gerçekten artık ben de yavaş yavaş hem yoruluyorum hem çalışma setleri geldi hem işte açlık var ama dayanıyoruz, sıkıntı yok. Sizler de e, çok fazla böyle pre-workout kullanmayın. Daha önceki videolarda da söylemiştim. Benim elimde zaten bayağı bir pre-workout var. Onun dışında yani elimde olmasına rağmen ben herhalde bir buçuk aydır falan pre-workout içmiyorum. Dediğim gibi yani elimde olmasına rağmen ben bir buçuk aydır içmiyorum. Hem biraz reseptörler sıfırlansın. Diyete başladık. Şimdi eğer bir buçuk aydır içiyor olsaydım büyük ihtimal şu an iki ölçek falan bende etki yapacaktı. Ama şimdi ben bir ölçekte, belki yarım ölçekte bile çok daha iyi etki alacağım. Onun dışında dün neden antrenmandan sadece bir kesit koydum. Zaten bacak antrenmanım üç hareket. Quad odaklı olan. iki tane de stretching var sonunda. üç hareket de zaten hepsinde toplam üç, her hareket üç set. üç setin iki set ısınma seti. Yani üç harekette hepsinde birer tane çalışma seti var. İlk hareketin e, çalışma setinde videoyu çekmeyi unuttum. Onda leg extension'da yaptım. İkinci hareket hack squat'tı. Çalışma setini çektim. Üçüncü hareketim de leg press'ti. Leg press'in leg press direkt salonda yoktu. Bakıma gitmiş makine. O yüzden hareketi geçtim direkt. Aslında doğru bir şey değildi. Belki başka bir şey yapabilirdim. Neyse dediğim gibi bu yüzden dünkü videoda tek şey gördünüz. Antrenman, dünkü antrenmanda tek video gördünüz. Onu da belirtmek istedim. Böyle şimdi biraz takılalım.
Ondan sonra öğünleri gösterelim artık, bu akşam vedalaşalım yavaştan. Böyle. Siz de videoyu beğeniyorsanız, beni desteklemek isterseniz abone olup beğenebilirsiniz videoyu. Bana abone olup videoyu beğenebilirsiniz. O zaman sonra görüşürüz. Evet gençler, saat dört oldu. Şöyle protein smoothie, yüz on yedi muz, tatlandırıcı, kırk beş gram protein tozu, buz bir de. Şimdi bunu içeceğim. Burada edite başladım. Dediğim gibi bunu içeceğim, edit yapacağım. Bundan sonra bir normal öğünümüz, bir de son yatmadan önceki öğünümüz kalıyor. Dediğim gibi görüşürüz.
Bu uzun video işimize yaramadı ya. Şu edite bakın. Toplam video şu an dokuz dakika kırk saniye. Daha son bugün son bitirmedim. Tahminen bir on on bir dakika civarı olacak. Bu arada bir şeyden bahsetmek istiyorum. Aklıma gelmişken video içinde de bilgi vermek amaçlı biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi şöyle bir durum var. Mesela diyete başlıyorsunuz ve bir süre değişim göremiyorsunuz. Aslında bu sizin yağ yakmadığınız anlamına gelmiyor ya da kas yaktığınız anlamına gelmiyor. Kilo veriyorsunuz. Evet, her şey güzel gidiyor. Kalori açığındasınız. Ama dışarıdan böyle çok bir değişim olmuyor. Aslında bunun sebebi içteki yağları vücudunuzun yakması. Yani visceral yağları diyebiliriz. Yani organların etrafındaki yağları yakması. Neden böyle oluyor? Çünkü vücut ilk önce yani daha hızlı yakar. Vücut iç yağları daha hızlı yakar. Visceral yağları daha hızlı yakar. Bunun sebebi orada kan dolaşımının daha fazla olması. Vücudun oraya daha fazla kan yollayabilmesi ve oradaki yağları daha hızlı enerjiye çevirebilmesi. İç yağınız yani visceral yağınız iyice azaldığında işte o zaman deri altındaki yani o dış görünüşteki yağ tabakası var yani göbeğinizde mesela yağ var. Görüyorsunuz, böyle tutuyorsunuz, sıkıyorsunuz. O işte deri altı yağı olarak geçer ve e, visceral yağlardan daha sonra yanmaya başlar ve onları yakmak daha zordur. Oraları çünkü kan dolaşımı daha az gider. Dediğim gibi vücut oradaki yağları daha zor enerjiye çevirir. İşte bu yüzden diyete başladığınız bir değişim göremezsiniz. Hiç telaş yapmayın. Bir süre devam edin. E, visceral yağınız azaldıkça vücudunuz o deri altındaki yağı yakmaya başlayacaktır. Mesela benim şu andan itibaren aşağı yukarı yavaş yavaş böyle daha fazla deri altı yağımın azaldığını görmeye başladım vücudumda. Çünkü kilo düşüyordum. seksen altı nokta yedi başladık biliyorsunuz bu diyete. Şu an seksen bir ikiyim ama dün seksen buçuk çıkmıştım. İşte dün hem yüksek karbonhidrat aldık, az uyuduk, e, sabah çok erken tartıldım, çok stresliydim falan derken e, çok yüksek ihtimal bayağı su tuttum. Yani bayağı dedim işte seksen buçuktan seksen bir ikiye yedi yüz gram. Onu da çok yüksek ihtimal yarın hepsini vereceğimi düşünüyorum. En kötü pazara tamam, hatta daha bile aşağıda olacağız seksen buçuktan eminim. E, işte buralar benim aslında yetmiş dokuz önceki kattan biliyorsunuz yetmiş dokuz buçuk, yetmiş dokuz hatta yetmiş sekiz nokta dokuz kilonun altı benim için zordu. Vücudum oranın altına zor iniyordu. Direnç kilomdu. Yani böyle bir şey var mı bilmiyorum direnç kilosu ama ben olduğunu düşünüyorum. Vücudum bazı noktalarda özellikle tıkandığını, yavaşladığını, zorlandığını düşünüyorum. E, benim işte otuz gün kattaki aslında yetmiş sekiz nokta dokuz kilom şu an yetmiş dokuz nokta dokuz seksen kilo civarlarım. Çünkü biliyorsunuz kreatin kullanıyorum. O seride kullanmıyordum ve kreatin bir bir buçuk kilo su tutabiliyor vücutta. Böyle işte benim şu an zorlandığım ve e, açlığın da aslında buralarda daha fazla vurduğu yerler. Çünkü iç yağları yakarken bence vücut visceral yağları yakarken çok fazla bir açlık hissetmiyorsunuz ama e, artık gerçekten deri altındaki yağları yakmaya başlayınca vücut işte o zaman bence açlık hissetmeye başlıyorsunuz. Ben de böyle oluyor en azından. Benim tecrübelerim bu yönde. Öyle işte o yüzden ben artık aslında asıl benim dıştan görünüş değişimimin başladığı kilolar buralar. Yani evet,
İki buçuk hafta oldu ama daha çok viseral yağ yaktığımız için öyle aşırı bir değişim olmamıştı. Ama asıl değişimlerin ben bu haftadan itibaren başlayacağını düşünüyorum. Ve bu haftadan itibaren on dört Şubat gibi herhalde bitireceğiz diyeti. Yani ben öyle planladım. Koç ne düşünüyor bilmiyorum. Oralara geldiğimizde evet bugünden itibaren çok daha farklı bir yerde olacağız diye düşünüyorum. <laughs> Eğer hiç bozmazsak. Böyle arada ufak bir bilgi vermek istedim. Evet gençler, burada son öğünden önceki öğün var. Saat altı buçuğa geliyor. Şöyle burada şimdi biraz tavuk eksik. Sabah da biraz kıymadan eksikti. Normal günlük yemem gramaj, günlük yemem gereken gramajlarda. O yüzden son öğünde biliyorsunuz pirinç patlağı var. Ona bir de bir ölçek protein tozu ekleyeceğim ki günlük proteini e, oradan tamamlayacağım. Tam işte bir buçuk bir ölçek eksiğim kalıyor. Hesapladım. Böyle şimdi dediğim gibi bunu yiyeceğim. Saat altı buçuk, belki bir yürüyüş. Sonrasında son öğün ve veda. Evet, burada sekiz tane pirinç, pardon ne sekiz, <laughs> o yükleme günüydü. Burada dört tane pirinç patlağı, bir ölçek protein tozu, on beş gram da fıstık ezmesi. Son öğün, bugünün son öğünü. Artık videonun da yavaştan sonuna geliyoruz. Şimdi ben bunları yiyeceğim. Sonra bir yürüyüşe çıkacağım. Ondan sonra da size veda edeceğim. Evet arkadaşlar, saat dokuz kırka geliyor. Şimdi dışarıdan geldim, biraz yürüdüm. on iki bin yüz adım falan oldu. Bugün iyi adım attık. Bakalım yarın sabah kaç çıkacağız merak ediyorum. Ee, size de soru soruyorum şimdi. Sizce videoları böyle birkaç günlük mü yapayım? Yoksa tekrar gün gün her gün devam mı? Günlük mü? iki üç günlük mü? beş yedi günlük mü? Siz karar verin. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir de, bir de videoların arasında böyle verdiğim gibi ufak bilgiler vereyim mi? Önceki sahnelerde bilgiler vermiştim biliyorsunuz, bu yağ oranı, yağlarla ilgili falan, vücut yakımıyla. Böyle güzel bilgiler vereyim mi? Çünkü bence güzel bir bilgiydi. Onu da yorumlarda belirtin. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.